Abi Burak abim dövmeni yaptırdım abi resmini. Canım abim. Bak bak abi.
Aslan kardeşim benim be.
Bak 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 abi bak.
Oğlum sen şaka mısın ya? Vay be, vay be, vay be. Helal olsun.
Teşekkür ederim abi.
Kardeşim tıraşa mı geldin?
Abi bak bak abi bak.
Tıraşa geldim ben.
Görüyor musun abi?
Kardeşim.
Burak'a dövmeni yapacağım abi. Az kaldı.
Kardeşim. Nasıl?
Çok bir saniye abi, bir saniye. Görüyor musun abi? Bak bak abi bak bak. Bak abi bak. <laughs> Burak'a dövmeni yapacağım abi. O resmini Burak'a dövme yapacağım abi. Teşekkür ederim abi. Görüşürüz.
Kardeşim saatler olsun. Sağ olasın abi.
Bir saniye abi, bir saniye. Görüyor musun abi? Kendi babamınkini bile yapmamışım abi. Senin dövmeni, senin dövmeni abi burama yapacağım.
Aslan kardeşim benim bak. Sağ olasın, sağ olasın kardeşim.
Abi buraya diyor. Kalbimin üstüne dövmeni yapacağım abi.
Eksik olma. Eksik olma kardeşim benim.
Teşekkürler abi, görüşürüz.
Falaka, ah yalakasın yalaka.